Herkese merhaba. Bütün Türkiye aynı şeyi yaşıyoruz. Hepimiz evlerimizdeyiz. Zor zamanlardan geçiyoruz. Aşağı yukarı hepimizin aynı mutlu olduğundan eminim birbirimize destek olmak amaçlı bu videoyu çekmeye karar verdim. İyi tarafından bakmak lazım. Hepimiz evimizdeyiz. Ailece çok güzel vakit geçiriyoruz. Ee, Çocuklarımızla kaliteli zaman geçirebiliyoruz, eşimizle dizi izliyoruz, yemekler yapıyoruz. Ev biraz dağınık oluyor ama olsun. Sonuçta <laughs> hepimiz işin ucundan tutuyoruz. Yani işe iyi tarafından bakmak lazım. Ee, yani bu vakiti e, güzel değerlendirmemiz gerekiyor. İnsanın eşiyle birlikte, çocuklarıyla birlikte geçirdiği bu güzel zamanları belki bir daha bulamayabiliriz. Bu kaliteli zamanları lütfen... E, Dikkat edelim, bunları sonuna kadar her bir dakikasını doya doya yaşayalım. Eşimizin yaptığı güzel yemeklerden yiyelim, ona yardım edelim, evin temizliğine katkıda bulunalım. Ne diyeyim? Onun sevdiği dizileri izleyelim, hep beraber battaniyemizin altına girelim, battaniyemizin altında ailevi duygularımızı pekiştirelim. Bugünler geçecek. Lütfen e, anlayışlı olalım birbirimize karşı ve bu kıymetli boş vaktimizi ailemizi pekiştirmek için e, kullanalım. Hepinizi çok seviyorum, çok teşekkür ediyorum. Efendim? Evde kal Türkiye.